Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozlem. Bugüne kadar yüklediğim tüm videoları izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izleyen herkesin kalbinden ne geçiyorsa geçen tüm dilekler kabul olur inşallah. Ben yine aynı kıyafetle karşınızdayım. Çünkü yine video çekeceğim. Bu sefer Kızılcık Şerbeti'ni çekiyorum. Aynı saatler içinde çektiğim için üstümü değiştirmedim. Aynı kıyafetle çekiyorum. Farklı günlerde bu videoyu yüklemiş olacağım. Yine Cuma günlerinin en çok konuşulan, reytinglerde ikinci olan dizisi Kızılcık Şerbeti'ni yorumlayacağım ve spoiler vereceğim. Kızılcık Şerbeti de yine ikinci sezonun ikinci bölümüyle dün yayınlandı. Birinci bölüm güzeldi, sakindi, hoşuma gitti. Beğendim. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum, takip ediyorum. Ben ama aynı gün izlemiyorum. Bir gün sonra telefondan izliyorum. Şimdi Kızılcık Şerbeti'nde nasıl başladı? İkinci sezonun birinci bölümü çok kısa olan geçelim. Doğan'ın bir bebeği öldü. Diğer çocuğu doğdu. İsmi Cemre, kız çocuğu doğdu. Fatih'ten nefret ediyor. Çocuğunu göstermiyor. Pembe'ye de göstermek istemiyor. Ondan da nefret ediyor. Sonra Doğan'ın annesi Kıvılcım'la Ömer bir kaza geçirmişti. Onlar kurtuluyor. Onlar kurtuluyor dediğimiz gibi. Ama Ömer'in bir hastalığı çıkıyor. O hastalığın detaylarını diğer bölümlerde öğreneceğiz. Nilay'dan beklenmeyen bir destek geliyor. Doğan'ın yanında oluyor ve şahitlik yapacağını söylüyor. Ama tabii Apo Bey, Fatih'in babası şahitlik yapmıyor. Çünkü neden? Otur üstünde Kızılcık Şerbeti. Oğlunu destekliyor tabii ki. Sonra Umut kendi elleriyle Nursema'yı hayatlarını değiştirecek olan Ertuğrul Bey'in ofisine gönderiyor. Birinci bölüm böyleydi. Fatih çocuğunu görmek için her şeyi yapıyordu ama Doğa bunu kabul etmedi. Çünkü neden? Doğa Kıvılcım'ın kızı, annesinin bütün yönlerini taşıyan güçlü, karakterli bir kız ve kocası onu aldattığı için ona çocuğunu göstermiyor ve göstermemek için de elinden geleni yapıyor. Ama Doğacığım nafile canım benim. Çocuk hem Fatih'in hem senin, bir baba olarak o çocuğun her anında yanında olmak zorunda.
Bundan sonra hayatınızın tek ortak noktası olacak Cemre için bazı şeyleri susmak zorunda maalesef kalacaksınız. Çünkü kadınlar bu hayatta bazı şeyleri susmak zorunda bırakılıyor. Evet. Şimdi gelelim ve son olarak Pembe ile Pembe, Apo ve sevdiğim karakteri unuttum ya adını. Müjde Uzman. Yemin ederim kendisine bayılıyorum ama <laughs> Alev, Pembe, Apo ve Alev'in üçlüsünün bir diyalogları vardı. Alev Alev olarak yaptı yapacağını. Yaktı, yıktı, geçti ve ortalığı aleve verdi. Orada kalmıştık. İkinci bölüme gelelim. Sezon ikinci bölümüne. İkinci sezon ikinci bölümüne. Şimdi tabii ki beklenen oldu. Yine Doğa'la Fatih arasında kapışmalar devam ediyor. Kızını göstermemek için elinden geleni yapıyor. Ertuğrul'la Nursema tanışıyor. Eserlerini gösteriyor. Ertuğrul Nursema'nın hem eserlerine hayran kalıyor hem kendisine hayran kalıyor. Ve Nursema'nın bütün güzel özelliklerini ona söylüyor ve bu kadar alçak gönüllü olmamasını söylüyor. Ertuğrul güzel karakterli biri. Benim de hoşuma gitti Nursema'yı mutlu edebilecek biri. Çünkü Nursema mutluluğu en çok hak eden biri ve dengi dengine. Hep hayatta şunu söylerler. Bu atasözüm değil mi bilmiyorum ama davul bile dengi dengine diye ben buna katılıyorum. Aşk bir şeyleri yapmaya yetmiyor. Çözmeye yetmiyor. Biz hep büyüklerimizden şunu duyduk. Sadece o kişiyle evlenmiyorsun. Onun tüm ailesiyle evleniyorsun. Yani benim hep bu söz büyüklerimden duymuş olduğum bir söz çünkü sadece o kişi hayatına dahil olmuyor. Bütün ailesi dahil oluyor ve sevdiğin adam için her şeye tamam demek zorunda kalıyorsun. Şimdi Ertuğrul'un bir kızı var. Çok tatlı, çok naif, çok güzel, çok beğendim. Pembe elbisesi de çok yakışmıştı o bölümde. Ve pembe panterimiz Alev'e dersleri vermeye gidiyor ve beklediğim gibi yapıyor. Pembe'nin söylediği hiçbir şeye katılmıyorum. Tabii ki de Alev'in söylediklerine de katılmıyorum. Katılmıyorum. Alev'e bayılıyorum. Ama söylediklerini doğru bulmuyorum. Ama o da ne yapsın? Apo'nun aşkını ilan edince o da o gazla onların hepsini söyleyiverdi. Ama Pembe Panter kendine gelince aslan kaplan kesiliyor. Ama oğlu bir şey yapınca elinin kiri diyor. Oldu canım. Oldu. Bu kadar da oğulcu olma yani. Allah Allah. Ve Mustafa ile Fatih'in küslüğü devam edecek. Bunda bu küslüğün alevlenmesinde Nilay'ın çok büyük etkisi var. Nilay zaten <laughs> dizinin baş belası, tatlı belası. Bütün olayları görüp analiz edip ama ne kadar ipuçları da verse kimse Nilay'ın dediklerini aldırış etmiyor. Kulak arkası ediyor ve dinlemiyor. Ama Nilay'ı sadece şu konuda tebrik ediyorum. Doğan'ın yanında oldu. Ve onu destekleyeceğini söyledi. Çok güzeldi. Şimdi gelelim Ertuğrul'a. Bence Ertuğrul ve Nursema, Ertuğrul Nursema'yı bence tanıyordu, biliyordu ve o tanışmayı planlı bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, Ertuğrul Nursema'ya aşık, etkileniyor ve gizli gizli bu hayranlığı bir süre daha devam ettirecek. Nursema ile Umut boşanacak. Çünkü neden? Umut iç güveysi olarak gitmek zorunda kalıyor bir süreliğine. Bu sürede çıkan yaşanan olaylarda Pembe, Apo, Fatih, herkes bir şey söyleyecek. Ve bu evlilik dış güçler yüzünden, yani aile yüzünden bitmek zorunda kalacak. Ama çok sancılı bir bitiş olacak. Çünkü Nursema çok aşık, çok Umut çok aşık ama hiç birbirlerine uygun değiller, dengi dengine değiller ve sadece aşk buna yetmeyecek. Çünkü Alev ile Apo arasında bir şey var. Yani Umut'un en yakın dostuyla Nursema'nın babası arasında bir ilişki var. Bir aşk var. Bu etkili doğala Fatih var. Yani anne, baba, aile yüzünden bu evlilik maalesef gitmeyecek ve Nursema'yı kendi elleriyle Ertuğrul'a vermiş, teslim etmiş olacak. Nursema yaşadığı bu süreçlerde kimseye bir şey söyleyemediği için, hep içine attığı için, mutlu mutlu gözükmek zorunda olduğu için yaşadığı bu duygusal boşlukta Ertuğrul onun gönlünü çalacak ve Ertuğrul'da biz Nursema'nın mutluluğunu görebileceğiz. Çünkü Ertuğrul'un özelliklerini çok beğendi. Nursema'yla çok ortak yönleri var. Ve bu ortak yönler onları birleştirecek. Tabii ki Ertuğrul'un kızı Mihriban var. O da Mihriban mı, Mihriban mı bilmiyorum. Mihri diyorlarmış. Nursema'yı sevecek, beğenecek, bayılacak. Çok, çok iyi arkadaş olacaklar ama ta ki Mihri'nin Nursema'nın eski kocası zorla evlendirildi İbrahim'le sözde olduğu ortaya çıkacak ve bu çok büyük bir şok olacak. Hatta ileriki bölümlerde bir bölümün sonu bunların karşılaşması olabilir. Yani İbrahim, Nursema, İbrahim, Nursema, Mihri ve Ertuğrul bu dörtlü bir karşılaşacak ve bir bölüm o şekilde biteceğine çok net eminim. Sonracıma Ertuğrul Nursema'nın babasıyla bir iş ortaklığı yapıyor ama Nursema'nın onun kızı olduğunu bilmiyor. Bunu öğrendiğinde çok şok olacak ve Pembe Ertuğrul'un bir eşinin olmadığını, yani eşinin vefat ettiğini öğrenince Nursema onun olduğunu anlayınca Pembe'nin içi gidecek ve onların birlikte olmasını ileriki zamanlarda destekleyeceğini düşünüyorum Pembe. Ve son olarak Apo aşkına sahip çıkmadı. Zaten Apo aşkına sahip çıkmayacaktı. Bu belliydi. Çünkü dizi muhafazakar bir ailenin yaşamını anlatıyor. Ve muhafazakar bir ailede Apo'nun Pembe Panter'i boşayıp da Alev'le birlikte olması zaten imkansızdı. Ama Fatih'imiz babasına hiç benzememiş. Hemen ilk fırsatta Doğa'yı başka biriyle aldatmayı bildi. Yine öyle bir fırsat gelse yine aldatacağından hiç şüphemiz yok. Çünkü Fatih babasına benzemiyor. Evet. Şimdi gelelim diğer soruya. Diğer şey. Bundan sonraki bölümlerde ne olacak? Fragmanı da izledik zaten. Bebeğin velayetini Fatih alıyor. Fatih aldığı için de Doğa tıpış tıpış Fatih'le barışıp o eve, o konağa, o yalıya dönmek zorunda kalacak. İkincisi Ömer'in hastalığını ve Ömer'in Kıvılcım'la yaptığı gizli evliliği Nilay veya Kayhan öğrenecek. Nilay'ın bebeği bence ölecek. Düşük yapacak. Mustafa ile Fatih barışmayacak. Ve yeni karakterler geliyor. Rüzgar Alev'in eski sevgilisi. Alev de Apo aşkına sahip çıkmadığı için Rüzgar'la birlikte evlenecek. Evleneceğini duyuracak. Bence evlenmeyecekler. Apo'yu kıskandırmak, kıymetini arttırmak, yani kıskandırmak için Rüzgar'ı kullanacak ve Apo biz çok sinirli günlerini göreceğiz. Alev'le Rüzgar'ın aşkı Apo'yu çıldırtacak. Net. Rüzgar renkli bir karakter olacağını düşünüyorum. Çok renk katacak. Alev'e olan aşkıyla bizi aşka tekrar inandırabilir. Yeni bir karakter daha var. Zülfikar. O da diziye renk katacağını düşünüyorum. Eğlenceli sahnelerini göreceğiz. Kayhan'a bu iki bölümde çok bayıldım. Doğan'ın babası Kayhan çok komikti yani. Hoşuma gitti. Eğlendirdi bizi Kayhan baba. Mustafa ve Fatih barışmayacak gibi gözüküyor. Bu dizinin Ortacısı, orta yolu bulan, her yönlü düşünen. Tabii ki Sönmez anne. Kıvılcım'ın annesi. Doğa'nın da anneannesi. Sönmez anne her zaman orta yolu bulmaya çalışan, görmüş, geçirmiş, bir şeylerin daha çabuk yola girmesi için çabalayan birisi. Ama Fatih de uslu durmayacak. Ama Doğa'la Fatih birleşmek zorunda kalacak. Yani Doğa o eve dönmek zorunda mecbur kalacak. Nursema'la Umut boşanacak. Boşanacak. Nursema Ertuğrul Bey İbrahim'le olan tüm gerçeği söyleyecek. Ne kadar tehlikeli biri olduğunu ve kızıyla sözü bozmak isteyecek ama o aile yalanlayacak. Kabul etmeyecek. Nursema'nın deli olduğunu söyleyecek ve Mihri İbrahim'le onu ayırmak istediği için Nursema'yı uzaklaşacak ve sevemeyecek. Çünkü kız İbrahim beğeniyor ama İbrahim kızı bence beğenmiyor, sevmiyor. Şimdi Kızılcık Şerbeti dizisi gerçek. Kızılcık Şerbeti dizisi gerçek hayattan uyarlanmış bir hikaye. Kızılcık Şerbeti bir atasözü olup anlamını size şimdi okuyacağım. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim demekmiş. Atasözü. Bu bir atasözü. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim demek. <coughs> Özür dilerim. Şimdi anlamı ise çok sıkıntı ve üzüntü çektiği halde durumunu iyi göstermek, şikayet etmemek ve suskun olmak anlamına gelmek. Yani Doğa kızıyla beraber olabilmek için başına gelen her şeyi kabul edecek ve sesini çıkartmayacak. Nursema bir süre daha Umut'la bu kadar kötü şeyler yaşayacak ama yine sesini çıkartacak. Çünkü neden? Dizinin de adından anlaşılacağı üzere kan kusup kızılcık şerbeti içmeye devam edecekler. Apo ile Pembe boşanmayacak. Çünkü muhafazakar bir ailede böyle bir durum olması söz konusu bile olmaz. Olamaz. Dizi bunu anlatıyor. Buradan Kıvılcım ve Ömer'e mutluluklar diliyorum. İnşallah mutlulukları her daim devam ederler ama Ömer bence ölmeyecek. Kurtulacak, iyileşecek. Ama bunu herkesten sakladığı için tepki görecek. Bu diziyle ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Burada notlar yazdım. Onlara bakmaya çalışıyorum.
Bu videoda yanlış bir şey, ters bir şey söylediysem affola. Bu diziyi de izlemeye devam edeceğim ama bununla ilgili video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü bir sürü video çeken insan var. Ben sadece kendi fikrimi söyledim. Ben bu diziyi izlemeye devam edeceğim. Çünkü sakin, stabil, daha güzel, böyle yormadan, kavga, dövüş, bağırış olmadan güzel bir akıcılıkta gitmeye devam ediyor. Reytingler ikinci sırada, Cuma gününün en çok konuşulan dizilerinden birisi kendisi zaten. <laughs> Bütün oyunculara bayılıyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp like atarsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Çok sevgiler.